Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. Yüzüncü Bölüm. Cennet.
Peygamber Efendimiz ömrünün son günlerinde çok hastaydı ve takati yavaş yavaş tükeniyordu. Bir namaz vaktinde ezan okunduğunda Peygamberimiz artık namaz kıldıramayacağını hissetti ve Hazreti Ebubekir'in cemaate imam olmasını istedi. Fakat Hazreti Ayşe peygamberin yerini almanın babasını çok üzeceğinden korkuyordu. Ey Allah'ın Resulü, dedi. O çok duygulu bir adam. Sesi de gür değil. Hem Kur'an okurken çok ağlar. Hazreti Peygamber sanki o hiç konuşmamış gibi tekrar ona namazı kıldırmasını söyle, dedi. Hazreti Ayşe tekrar denedi ama değişen bir şey olmadı. Peygamber Efendimizin hastalığının geri kalan kısmında namazları hep Hazreti Ebubekir kıldırdı. Hazreti Peygamber çoğu zaman başını Hazreti Ayşe'nin dizine yaslayıp yatıyordu. Fakat Hazreti Fatıma geldiğinde baba kız yalnız kalıyordu. Bu ziyaretlerden birinde Hazreti Ayşe Peygamberimizin bir şeyler söylediğini, kızının da bunun üzerine ağlamaya başladığını gördü. Daha sonra baba kızına bir sır daha verdi. Bu kez gözyaşlarının ardından gülümseme geldi. Hazreti Ayşe üzüntünün ardından gülümsemeye neden olan bu sözleri merak etmişti. Hazreti Fatıma bunun sır olduğunu ve kimseye açamayacağını söylese de daha sonraları bu sırrı açıkladı. Bana bu hastalıktan öleceğini söyledi, ben de ağladım. Daha sonra bana aileden ona ilk kavuşanın ben olacağımı söyledi, ben de güldüm, dedi. Peygamberimiz hastalığı sırasında çok acı çekiyordu. Acının çok ağırlaştığı bir sırada hanımı Safiye, senin çektiğin acıyı keşke ben çekseydim, dedi. Bunun üzerine diğer hanımları birbirine baktılar ve aralarında bunun münafıklık olduğunu fısıldaştılar. Peygamber Efendimiz onları gördü ve gidin ağzınızı yıkayın, dedi. Ona niçin olduğunu sorduklarında, çünkü arkadaşınıza iftira ediyorsunuz. Vallahi o tüm samimiyetiyle gerçeği söyledi, dedi. Peygamber Efendimizin kendisi için annemden sonraki annemdir dediği Ümmü Eymen de sürekli onun yanındaydı ve ara ara sefere giden oğlu Üsame'ye peygamberin durumuyla ilgili haberler gönderiyordu.
Üsame bir sabah duyduğu kötü haberler nedeniyle Medine'ye geldi ve ağlayarak şuuru yerinde olduğu halde konuşamayacak kadar hasta olan Peygamber Efendimizin yanına gitti ve eğilip onu öptü. Peygamberimiz elini semadan rahmet dilercesine yukarı doğru kaldırdı ve açtı. Daha sonra elinin içindekileri üzüntü içinde ordunun olduğu yere dönen Üsame'nin eline boşaltırmış gibi yaptı. Ertesi gün Rebiülevvel ayının pazartesi gününe denk gelen on ikinci günüydü. O sabah erkenden Peygamber Efendimizin ateşi düştü ve çok güçsüz olmasına rağmen ezanı duyduğunda mescide gitmeye karar verdi. O içeri girdiğinde namaz başlamıştı ve insanlar onu gördüklerinde sevinçten neredeyse namazı bozacaktı. Fakat Peygamber Efendimiz onlara devam etmelerini işaret etti. Bir süre onları seyretti ve davranışlarındaki içtenliği görerek yüzü sevinçten parladı. Yanındakilerin yardımıyla ilerlerken yüzü hala parlıyordu. Enes bin Malik bunu fark edecek, peygamberin yüzünü hiç o andaki kadar güzel görmemiştim diyecekti. Hazreti Ebu Bekir arkasındaki saflarda bir hareketlenme olduğunun farkındaydı. Bunun sadece tek sebebinin olabileceğini ve arkadan yaklaştığını duyduğu adamın Peygamber Efendimiz'den başkası olmadığını biliyordu. Bu nedenle başını çevirmeden bir adım geri çekildi. Fakat Peygamberimiz elini onun omzuna koydu ve namazı sen kıldır diyerek onu tekrar cemaatin önüne doğru yöneltti. Kendisi de onun sağına oturdu ve namazı böyle kıldı. Onun biraz da olsa iyileşmesi büyük bir sevinç doğurmuştu. Namazdan kısa bir süre sonra Üsame, Peygamber Efendimiz'i daha kötü bulacağını düşünerek dönmüş, fakat onu daha iyi görünce çok sevinmişti. Hazreti Peygamber onunla konuştuktan sonra Allah'ın rahmetiyle yola çık dedi. Bunun üzerine Üsame veda etti ve geri dönerek adamlarına kuzeye yürümek için hazırlanmalarını emretti. O sırada Hazreti Ebubekir ailesinin ihtiyaçları için yukarı Medine'ye doğru yola çıkmıştı. Peygamber Efendimiz yine yardımlarla evine döndü, yatağına dönmüş ve başı Hazreti Ayşe'nin dizinde sanki hiç gücü kalmamış gibi yatıyordu. Hazreti Ayşe'nin kardeşi elinde bir misvakla odaya girdiğinde Peygamber Efendimizin onu istiyormuş gibi baktığı anlaşılıyordu.
Hazreti Ayşe misvağı kardeşinden aldı ve hasta yatağındaki peygamberimize verdi. O da tüm güçsüzlüğüne rağmen istekle dişlerini misvakladı. Bundan kısa bir süre sonra ise kendisini kaybetti. Hazreti Ayşe bunun ölümün başlangıcı olduğunu düşündü. Ama Peygamberimiz bir saat sonra gözlerini açacaktı. Müminlerin annesi o zaman peygamberin kendisine şöyle dediğini hatırladı. Hiçbir peygamber kendisine cennetteki yeri gösterilmeden ve yaşamla ölüm arasında bir seçim sunulmadan ölmez. Hazreti Ayşe şimdi bunun olduğunu ve onun ahireti görüp geldiğini anladı. Kendi kendine şimdi bizi seçmez dedi. Daha sonra onun şöyle mırıldandığını duydu. Cennette buluşmak üzere. Kur'an-ı Kerim cennette peygamberin arkadaşı olacak kulları şöyle anar. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyi kimselerle birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. Hazreti Ayşe, Peygamber Efendimizin tekrar Allah'ım cennette buluşmak üzere dediğini duydu. Bunlar ondan duyduğu son kelimeler olacaktı.